Herkese merhaba, ben Sena. Bugün sizlerle kış aylarının vazgeçilmezi elmalı kurabiye tarifi paylaşacağım. İç harcın yapımından başlıyorum. dört kırmızı elma, bir kahve fincanı ceviz içi, yirmi gram yağ, margarin ya da tereyağı olabilir, bir çay kaşığı toz tarçın, bir çay bardağının yarısından bir parmak daha fazla toz şeker. Öncelikle elmaların kabuklarını soyuyorum. Eğer sizin elmalarınız büyükse üç tane elma yeterli oluyor. Ekşi elmadan da yapabilirsiniz ama şeker oranını arttırmanız gerekiyor. Elmalarımı soydum, artık rendeleyeceğim. Bir tavaya ayırdığım yağı atıyorum ve toz şekerimi ekliyorum. Başından ayrılmayacağım ve kavuracağım. Buradaki amacım şekeri karamelize etmek. Böylece iç harcı çok daha lezzetli oluyor. Dikkat etmeniz gereken nokta ise çok çabuk yandığını bilmek ve başından ayrılmamak. Elmalarımı attım. Elmalarımın bütün suyunu çekmesini bekleyeceğim. Ceviz içimi atıyorum. Ve elmalarım suyunu çekti. Tarçını en son koyuyorum. Çünkü tarçın piştikçe acılaşabiliyor. Ve iç harcım artık hazır. Onu kenara alıp soğumasını bekliyorum. İç harcım soğurken ben de hamurumu hazırlayacağım. Hamurumun malzemeleri: bir yumurtanın sarısı, bir paket vanilya, bir çay kaşığı kabartma tozu, iki yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağın yarısı kadar nişasta, yüz seksen gram tereyağı ya da margarin, üç su bardağı un, bir çay bardağı pudra şekeri. Öncelikle bir karıştırma kabında yumurta sarısını, yoğurdu, pudra şekerini iyice karıştırıyorum. Nişastayı ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Vanilyamı ekledim. Bir çay kaşığı kabartma tozumu ve margarinlerimi ekliyorum. En son unumu ekledim ama unumun hepsini bir kere de eklemiyorum. Ben şu an iki buçuk su bardağı kadarını ekledim. Diğerini kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Siz de öyle yapın. Çünkü hamurun çok sert olmasını istemiyorum. Elime yapışmayacak şekilde ve kulak memesinden daha yumuşak halde olacak. Sert olursa şekil vermek çok zorlaşır. Siz de mutlaka kontrollü bir şekilde ununuzu ekleyin. Yoğurma işlemim bitti. Bir yağlı kağıdı aldım. Hamurumun bir parçasını yağlı kağıdın üzerine açıyorum. Başka bir yağlı kağıdı üzerine kapatıyorum. Ve hamurumu açmaya başlıyorum.
Hamurumu iyice açtıktan sonra bir tencerenin kapağı yardımıyla büyük bir daire keseceğim. Şimdi hamurumu sekiz parçaya bölüyorum ve her bir parçasına bir çay kaşığı yaptığım harçtan ekleyeceğim. Şimdi hepsini sararak kapatacağım ve bu şekilde şekil alacaklar. Oldukça kolay bir şekilde sarılıyor zaten. Tekrar bir parça hamurumu daha açıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Başka bir hamurumu da bir çay bardağının ağzıyla küçük yuvarlaklar haline getirdim. Böyle de farklı bir şekil oluşturacağım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Böyle de gayet güzel oluyor. Ve basit bir şekil. Dairenin ucunu bu şekilde kapatıyorum. Zaten açılmıyor ve oldukça pratik. Yaptığım kurabiyelerin hepsini yağlı kağıt serdiğim ayrı bir tepsinin içine diziyorum. yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişireceğim. Pişme işlemi tamamlandıktan sonra pudra şekeri dökeceğim ama çok sıcakken dökmemeye gayret edin. Çünkü şeker eriyebiliyor. Mutlaka kurabiye dinlenmiş olsun ve ilk sıcağı çıkmış olsun. Kurabiyem hazır. Afiyet olsun. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.